Arkadaşlar, bugün sizlerle buz diyarı çıkartacağım. 2500 BC'm var. Hatta 2550. Günlerdir bunu bekliyorum. Dur bakayım. Oyun sesini kıstım. Günlerdir bunu bekliyorum. Muhteşem silah çıkartmayı bekliyordum. Ah, hastayım lan ben biraz, neyse. Buradan biraz askeri sandık açalım. Bir şanslı böyle kötüyü boşaltalım bir. Okey. Buz diyarına gel. Yolunu patlat. Hadi. Hadi parçacık da çıksın. Ne olur. Bir heyecandan konuşamıyorum bu arada, fark edebilirsin.
Over the edge, feel like I'm floating through the air.
Hadi hadi.
The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh,
Hadi. Hadi.
I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely.
Çıkarttım fail.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Hadi. Vallahi çıktı. Allah'ım yarabbim, vallahi çıktı. Vallahi çıktı Allah'ım. Of. Dur dur, arkadaşım da yanımda, o da izliyor. Of yer oğlum, şu an sevinçten ağlayacak gibiyim cidden. Poyraz için büyük şeyler. Tak. Hadi, hadi sınırsız da bir şey çıksın. Yok, çıkmadı vallahi. Fails, fails koyun buraya. Abi 500 BC'm kaldım, bırakacağım. 500 BC'de bırakabilirim. Veya hepsini hayvan gibi açabilirim. Hadi. Oh, çok şey çıktı. What the fuck. What the fuck. Şu an bizim adam kuduruyor. Şu an Çınar kuduruyor. Krallar Gamer da yanımda. Kuduruyor şu an kesin. Süreli dur. Elimde AK var. Delirdim delirdim. Buz diyarını çıkarttık. Lan buz diyarı, buz diyarı, neyse. Buz diyarı M416 gelirse bu arada onu da çıkartacağım. Neyse, şunlara bakalım. Yükseltebiliyoruz. Video sonunda gelişmiş surete kadar yükseltmeyi düşünüyorum. Evet efendim. Hadi bakayım. Şu an bir şey yazmış. Bakalım kim ne yazdı yani.
Hadi artık açın lanet şey seni. Çok sinir oldum. Ne? Oha yaz. Dur dur. Açacağız daha açacağız. Bekleyin, sakinleşin. Şu an videodakiler. Sakinleşin videodakiler. Kudurmayın, durun. Açacağız açacağız, dur. Durun, açacağız oğlum, açacağız. Patırt. Ezan okunuyor ya. Aziz Allah ya Rabbim. Hadi çıkın bakın. Ezan okunurken çıkacak. Emin olun, ezan okunurken çıkacak. Hadi. Ah, bir korktum, bir korktum. Ufaktan bir korktum. Şunları açayım bu arada. Yani çok güzel bir şey var mı? Umurumda bile değil. Allah'ım yarabbim, nasıl bir şanssızım. Hiçbir şey çıkmadı. Bu yer çıktı, ne çıkacak diye sevenler şu an. Evet bu arada kredi kartımıza bir saygı duruş yapın. Neyse, videomuzun sonuna geldik. <laughs> Hadi. Son basıyorum. Çıkacak, bir tane daha buz diyarı çıkacak. Hissettim, bir tane daha çıkacak. Bir tane daha çıkacak o. Dur dur dur. Hocam bir hissettim, bir tane daha çıkacak buz diyarı. Hadi bir failless müziği, güzel bir müzik hadi. Güzel müzik koymaya üşenirim ben buralara. Biliyorum, ben üşeneceğim, koymayacağım, vazgeçtim. Ama cidden 7 tane. Şu an arkadaşım çıldırıyor, kuduruyor muhtemelen. Götünü yırtıyor böyle. Sakinleş, kankalarla tatilleş. Neyse. M4'ü çıkartamadım ama. Ya Rabbi ya Resulallah bas. Of. Hocam. Hocam iki tane yük dedim malzeme. İki tane malzeme, herkes kuduruyor şu an, açamadığım için. Neyse arkadaşlar. Video beğendiyseniz like atın bakın. Çok para, çok para harcadım. Kaç para çektim ben? 165 lira çektim. 165 lira çektim şu an. 165 liradan mı çeksem acaba? Neyse, kredi kartımızı almadan videomuzun sonuna gelelim. Evet. Ha dur, sandıklarımız var. Tek tek açalım şunu. Aynen, güzel. Hadi hadi ya, hiçbir şey çıkmadı buradan. Buradan da bir şey çıkarsa mükemmel olur. Şimdi sınırsız çıkacak ve kuduracağız. Ah çıkmadı ya. Çıkmadı ya. Çıkmadı çıkmadı. Neyse.
10 BC lazım. Bana bir BC atabilecek arkadaşlar var mı? Bana bir BC atın. BC atan kraldır. Hadi BC atın. Bekliyorum bakın. BC istiyorum. Aha dur dur. Dur dur. Tekli tekli bir tane tekli atabiliyoruz. Dur. Dur lan, al şunu BC'yi. Bakın Winner Pass'ın zekilik işte Winner Pass. Hadi. Sales hadi. Hadi. Yük. Yük dedim. Mağaza şunu verseydin ne olurdu ya? Götüm yırtılacaktı. Niye vermedin? Neyse buz diyarı M416 gelirse onu da çıkartacağım bu arada. Herkes bilsin, kafaları yık. Kafaları yık hocam şu an. Çıktı. Buz diyarı çıktı. Yeminle çıktı. Neyse. Video ben siz like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. 165 lira harcadım. Manyak gibi para harcadım. Bunun şerefine beni bir 200 abone yapın yani. Çok bir şey istemiyorum. Çok para harcadım ama. Kredi kartımız yandı. Yeni kredi kartımız, abone olursanız güzel olur. Şimdilik bay bay.
Enemy! Enemy down!
Marked a vehicle. Marked a location. Marked a location.
Marked a location.